Evet e, arkadaşlar, Recep e, Şimşek kardeşimden gelen baskı kafası hazır. Plate'inde iki üç noktadan kaçırma vardı. Onu tekrar söküp tekrar onarımını yaptım. E, gayet stabil bir şekilde hazır. İnşallah hayırlı baskılar, bol renkli baskılar yapmak dileğiyle. E, testleri de bu şekilde.
Ona, onu bak sen o, o fiyat orada olduğunda var ya o maaş. O maaş oldu mu artık daha o fiyatlar tutmuyor. Niye tutmuyor biliyor musun? Alım gücü bitti. Adam alamayacak.
İkinci kanal.
on milyon yabancı çıkartma, ev kiraları nasıl düşüyor yer yer.
Üçüncü kanal.
iki milyon, iki milyon ev işgal edilmiş ya. iki milyon ev boşansa kiralar
Dördüncü kanal.
belli aşağı yer.
Ya neyse işte sen o kiraları verme, ödeme. Kimdir o, o dışarıdan yolda hükümetten para alıp da ödüyor o Hükümetten para alıp da ödüyor o para.
Ödemezler kardeşim adam.
Beşinci kanal.
Gelip de ülkesinden para götürüyor da ödemiyor ya.
on üç bin lira onlara veriyor, on bin lira veriyor.
Ya niye veriyor ya?
Altıncı kanal.
Bilmiyorum niye veriyor.
Bak dışarı.
Akşam e, altı yedi tane, yedi sekiz tane kadın
Yedinci kanal.
kaynak kursuna, kaynak kursuna öğrenmişler altmış bin lira maaşına kadar işe, işe giriyorlar. Şeyi yok, eleman yok.
Ve sekizinci kanal.
Eleman yok.
Evet.
iki yüz tane müessese
Gayet güzel, tertemiz, stabil bir şekilde
okulları yaptı, meslek okulları yaptı.
oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kafalarınızı arkadaşlar ee, boşta bırakmayın. Uzun süre yatırmayın. Elektronik arızası olmayan kafalar e, onlara mümkündür. E, özellikle uzun süre yatmış kafalarda e, çok aşırı kürlenme olduğu için sıkıntı olabiliyor. Bundan dolayı e, tabii ki bizim bu konuda uzun zamandır çalışmalarımız var. Ben e, bu kafaların mucitleriyle iletişim halimde olduğum için e, bu işi böyle yapıyorum diye ortaya atlayan çok kişi oluyor. E, ama tabii ki herkesin bir yoğurt yiyişi var. E, yapabilecek olduklarına pek inanmıyorum. Ben çünkü e, bu konuda çok emek verdim. Çok uzun süredir bu işin üzerindeyim. E, benim için maddiyat ikinci planda olması hasebiyle maddi anlamda bu işe ihtiyacım olduğu için yapmadım. Zaten bu işi önce kendim başarmadan e, bu şekilde e, yapıyorum diye piyasaya çıkacak bir insan da değilim. E, bu nedenle e, istiyorum insanlar bu yapmış olduğum e, onarım işinden faydalanabilsin. E, kafanızı eminele teslim edin kardeşim. Sonra kafanızı ağrımasın. E, hayırlı günler diliyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum kardeşim. Kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.